Aç Raykam. Geldik. Gökten alkışlar olsun. Hanım. Hanım. Hiç.
Neden peşlerine düşmezsiniz? Ha? Ne işe yararsınız siz? Ne işe yararsınız? Ha? Bundan böyle Akkız'la ve Batuga'yla dövüşüp de kellesini getirmeyenin kellesini ben alacağım. Bilinsin ve işitilsin. Acımak yok. Affetmek yok. Cezasız bırakmak yok.
Obur'un namına leke sürmenin cezasını çekeceksiniz.
Hanım.
Hanım. Ne olur konuş, bir şeyler söyle. Yalvarırım. Temur. Kaya. Bir şeyler söyleyin.
Ulu Kam Arçuray.
İyileşeceksiniz Alpagu Han. Reçineyi yetiştirdiler.
İyiyim. İyi, iyi.
Göktengrime alkışlar olsun. Hanımızı bize bağışladı.
İyiyim.
Yetiştirmişler reçineyi. Sağaltmışlar Han ve Teginleri.
Uçmağa varacaksın diye çok korktum Kaya. Çok korktum.
İyileştiğimde giderim demiştin. Hala gitmek ister misin?
Senin iyiliğin için. Seni üzmemek için.
O zaman tez haber edeyim. O çevir zehrini yeniden versinler bedenime.
Ama sen yeter ki yanımda kal.
Yardım edesin. İyi. Göktengri, Batuga ve Akkız'ın eliyle ulaştı imdadımıza. Candaşlarının da yardımıyla sağalttılar bedenimizi. Şimdi onların emeğini boşa çıkarmamak ve aldığımız her sorunun hakkını vermektir ereğimiz. Şimdi düşmanın düşünmesine fırsat tanımadan, çepir illetine tutulmadan önce kurduğum oyuna devam edeceğiz. Ve it barakları Acun'dan sonsuza dek sileceğiz.
Akkız ve Batuga. Artık muştunuzu herkesle paylaşmanın vakti gelmiştir. Esrigün Kam'ın yanında olanlardan söz ediyorum. Siz gitmeden biliyordum olacakları.